Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere YDS Rusça sınavı ve YDT Rusça sınavı arasındaki bağlantıdan bahsetmek istiyorum. Şu anda ekranda bir PowerPoint sunusu görmektesiniz. Öncelikle sizlere kısaca YDT Rusça sınavı nasıl bir sınav, onunla ilgili birkaç bilgi verip daha sonra soru tarzlarına değinip en sonunda da YDS Rusça sınavına hazırlanan birisinin neden YDT Rusça sorularını da çözmesi gerekiyor? Birazcık ondan bahsedeceğim. Şimdi YDT Rusça sınavı YKS sınavı sistemi içerisinde, yani üniversiteye giriş sınavları içerisinde ikinci gün öğleden sonra yapılan bir sınav. Üniversitelerin dil bölümlerine yerleşmek üzere kullanılan dil puan türü var biliyorsunuz. Dolayısıyla İngilizce ile beraber Almanca, Fransızca, Arapça ve Rusça da dahil oldu bu sınavlara. 2018 ve 2023 yılları arasında, yani 5 sınav var şu anda sistemde kayıtlı. Birazdan bu sorulara nasıl erişeceğini de göstereceğim. Bir de 2018 yılında ilk defa çıktığı için bir deneme sınavı da var sistemde. Hani sorular nasıl olacak diye görsünler diye adaylar. Dolayısıyla şu anda sistemde 6 sınav var. Yani 480'e yakın soru var. 80 soruluk bir testimiz var yine. Süremiz 120 dakika. Yani YDS Rusça'dan biraz daha az süresi. Tabii ki bu sınav 4 yanlış bir doğruyu götürüyor. Bir sıralama sınavı. Dolayısıyla YDS Rusça'ya girmek isteyenleri bağlayan yönünü açıklayacağım sizlere. Yani YDT Rusça ile YDS Rusça ile YDT Rusça arasında nasıl bir bağlantı var? Neden bu sınav sorularını çözelim? Yani sınava girmeniz gerekmiyor burada. Ben sadece daha önce çıkmış soruları çözmenizin faydalı olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bunun için hazırlamıştım bu videoyu. Şimdi sınava bakalım. Neler var bu sınavda?
İkinci slaytımız şu şekilde. Yani hangi soru tarzından kaç tane var? Birazcık farklılıklar var YDS Rusça ile ilgili ama sınavın sistemi aynı arkadaşlar. İlk 15 soru yine aynı YDS Rusça'da olduğu gibi boş bırakılan kelimeyi buluyoruz. Burada da sınav ikiye bölünüyor. Yani 1, 8, 9 ila 15 arasında sorular var. 16 ile 20 arasında bir tane metin var. Aynı YDS Rusça'da olduğu gibi bu metinde boş bırakılan kelimeleri bulacağız. Tek bir metin var YDT Rusça'da. Cümle tanımlama soruları var yine 8 tane. YDS Rusça'da 10 tane vardı biliyorsunuz. Metinle ilgili soruları cevaplayacağımız bir bölüm var yine. Burada da 15 soru var. 5 metin, 3'er soru. Diyalogta boş bırakılan yeri tamamlayacağız. 5 soru var. Aynı YDS Rusça'da olduğu gibi. Aynı anlama gelen cümleyi bulacağız. Yine 5 soru var. Bir de şu andaki YDS Rusça'da olmayan fakat eski yani 100 soruyken olan duruma uygun düşen ifadeyi bulma tarzında bir soru da var. Bu da YDS Rusça'da şu anda kullanılmıyor artık. Metinde boş bırakılan cümleyi bulacağız. Bu da 5 soru. YDS Rusça'da aynısı var. Çeviri sorularımız var. Hem Rusçadan Türkçe'ye 6 tane hem de Türkçeden Rusça'ya 6 tane ve en sonunda da anlam bütünlüğünü bozan cümleler var. Dolayısıyla YDT Rusça sınavı da gördüğümüz gibi şekil itibariyle bir tek duruma uygun düşen ifadeyi bulma sorusu soru tarzı olarak farklı. Diğer 2, 4, 6, 8, 11 soru tarzımız var. Diğer 10 soru tarzımız aynı. Sadece bazılarının sayısı fazla ya da eksik. Dolayısıyla sınavımız bu şekilde. Peki yani neden YDS Rusça sınavına hazırlanıyorsam bu YDT Rusça sınav sorularını da çözeyim? Ne faydası olacak bana ya da boşuna zaman kaybı değil mi diye bir sorumuz var aklımızda. Şimdi değerli arkadaşlar, YDS Rusça sınavına eğer ilk defa gireceksiniz ya da kendinizden çok fazla emin değilseniz, çok fazla yanlış yapıyorsanız ki normalde lisanstan yeni mezun olmuş öğrencilerimizin, yani Rus dili ve edebiyatı alanında olan öğrencilerimizin yaşadığı bir sorun. Yani birden YDS Rusça sorularını çözmek ve çalışmak tabii ki zor ve ağır geliyor. Fakat benzer bir sınav olduğu için YDT Rusça hem kendi bilgi becerimizi daha sağlıklı test edebileceğiz, hem de o soruları çözerek başlarsak YDS Rusça'ya bir ön hazırlık yapmış olacağız.
Bir de YDT Rusça'nın ayarı yani B1, B2 ama daha çok B1 ayarında bir sınav. Dolayısıyla yani YDS Rusça daha çok C1, C2 ayarında bir sınav. Biz eğer YDT Rusça'dan başlarsak hem sınava hazırlanırken moralimiz daha iyi olacak. Biraz seviyemize uygun sorular çözerek aşina olacağız. Dolayısıyla bu anlamda son derece faydalı olacağını düşünüyorum ben. O yüzden ilk defa girecek olan YDS Rusça'ya, ilk defa girecek olan arkadaşlarımızın YDT Rusça'dan soru çözmeye başlayarak bir giriş yapabilirler diye düşünüyorum. Yani özellikle şu anda dediğim gibi Rus dili ve edebiyatı veya tercümanlık Rusça bölümlerinde 3. sınıf, 4. sınıf öğrencisiyseniz yani o soruları alarak, çıkararak oradan başlayabilirsiniz. Bir aşinalık olacak, bir bilgi birikimi olacak sizlerde. Daha sonra da YDS Rusça'ya çözmeye başlayabilirsiniz. Bu anlamda ben tavsiye ediyorum. YDT Rusça sorularına lütfen bakın, çıktılarını alın ve bir hazırlık olsun sizler açınızdan. Çünkü seviyesi de birazcık düşük olduğu için oradan başlayarak en azından soru tarzlarına daha iyi yaklaşabileceksiniz. Aynı soru tarzının kolay ve zor olanlarını karşılaştırma imkanınız olacak. YDT Rusça ve YDS Rusçayı. Dolayısıyla bu anlamda sizler için bir kaynak olacağını düşünüyorum. Çok kişi de bu YDT Rusça sınavından haberdar değil diye düşünüyorum nacizane. Birazcık da bu YDT Rusça sınavıyla ilgili bir farkındalık oluşturmak için bu videoyu çektim. Şimdi müsaadenizle bu YDT Rusça sorularına nasıl ulaşabilirsiniz? Onun linkini paylaşmak istiyorum sizlerle. Şimdi sizlere ÖSYM'nin internet sitesinin paylaşacağım. Şu anda ekranda ÖSYM'nin internet sitesini görmektesiniz. Şimdi burası ÖSYM'nin internet sitesi. Güncellendi internet sitesi. Birazcık alışmak gerekiyor ama buradan sınavlar kısmına gireceksiniz. Buradan YKS'ye gelmeniz gerekiyor. YKS'ye geldikten sonra burada sınav soru ve cevapları diye bölüm var. Buraya tıklamanız gerekiyor. Buraya tıkladıktan sonra burada yıllarımız var. 2018'de başlamıştı bu YDT'de Rusça sınavı. Dolayısıyla burada burayı tıkladığımız zaman buradan rahatlıkla ulaşabileceksiniz sınava. Burada ilk defa yapılacağı için Rusça ve Arapça 2018'de örnekler de var. Bunları da indirip bakabilirsiniz. 2019 yılı için de aynısını yapmanız gerekiyor. Yine buradan geldiğiniz zaman rahatlıkla ulaşabileceksiniz. 2023 yılında da zaten yapıldı bu sınav yeniden. Buradan ulaşabileceksiniz. 2024 yılında da yapılacak. Dolayısıyla bu soruları indirip bir kitapçık olarak bir araya getirmeniz sizin için faydalıdır diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu eğer sınava ilk defa giriyorsanız ya da daha önce girmişsinizdir ama istediğiniz puan alamamışsınızdır. Bu anlamda hani bir tık daha düşük ayarda olan bu YDT Rusça sorularını çözmeniz sizleri motive edecektir başarınızdan dolayı. Dolayısıyla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videomuzun konusu buydu. Dolayısıyla videomuzu burada bitiriyorum. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. До свидания. Всего доброго.